Heh.
Arkadaşım benim ya.
Değil mi?
Tepkileri beni bitiriyor ya.
<laughs> Evet abi. O aylar da öyle oluyor ya.
Hadi bakayım.
TOC report.
Bismillah.
Suspect has taken refuge in the area and are refusing to cooperate.
Abi bizi bildiğin mahalleye atmışlar.
Move in, remember your use of force, and secure the area.
Aa, abi ben evet burayı hatırlıyor gibiyim.
Bizim ilk görevimiz Murat abi. Hatta içimizden geçtikleri yer işte. <laughs>
Hayır abi bu benim merminin bittiği yer değil mi ya?
Vallahi bilmiyorum ki tam.
Hı?
Burada ışığa ve gece görüşüne ihtiyacımız olabilir. Bayağı da büyük bir yer.
Gece görüşü neyle mi açtık? Aynen.
Abi çık çık.
Burası.
Çık saçma sapan bir yere çıktık.
<laughs> Burası beni ürpertiyor ya. Oo. Mustafa abi böyle bir evde yaşamak ister misin abi?
Ha, daha bakımlı olmasını tercih ederdim.
<laughs> Evet.
Abi biri var burada.
Abi camlardan ateş geliyor. Ona göre.
Evet farkındayım abi.
Çocuk sesi nereden geldi?
Abi
Abi aç, eğer tuzaklı değilse burada hatırladığım kadarıyla bayağı bir tuzak vardı abi.
şu an bu kapı tuzaklı değil abi. Açıyorum.
Aç abi. Evet gördüm kızım.
Abi karşıda bir kapı, solda bir derinlik. Ben şu sağda da derinlik.
Abi sivilin biri sizin tam karşı tarafınıza gitti.
Sağda da kapı var.
Evet. Burası nasıl bir yer abi? Burada bizi harcarlar burada.
Aa, abi. Abi keşke fener alsaydım ya. Dur.
Gece görüşüm var mı? O karşıda bir tane delik.
Var abi.
Abi bura bir delinin bizi öldürdüğü yer ya.
Abi yok be. Adam biri çıktı oraya gitti abi.
Bura Evet, sivil deli. Deli ama açıyorum kapıyı.
Be.
Kaçtı. Nereye gidiyor?
Çekil abi.
Gel. Nerede?
Abi delidir fakir sadece bu ya.
Abi hayır hayır. Hatırladın mı? Deli kadın bizi bıçaklamıştı burada.
Abi bura ora mıydı?
Üst katta.
Aa evet abi.
Hatırlamadın mı? Şura. Abi benim burada çok kötü anılarım var.
Şu kapıyı açalım gel.
Eve, eve mi gidecekler?
<laughs> Abi he ben ayna ben de değil mi? Özür dilerim. <laughs> Siz beni mi bekliyorsunuz?
Evet abi.
Bir saniye ne oldu?
Abi bir dakika şöyle aralıyorum abi.
Evet kapıyı kim açtı?
Ben açtım abi.
<laughs> Açıyorum tam aynadan bakıyorum bu arada.
Aa, hatırladım gibi.
Burada bir yere çıkıyor.
Abi deli var karşıda, deli.
Aha biri girdi şuradan. Aha bir tane deli. Elinde silah var. Elinde silah var karşıda.
Let me see those hands! Police, get on the ground!
Yapacak hiçbir şey yok kardeşim. Ben korkuyorum sizden.
Abi bir dakika.
Kim öldü?
Lead, this is TOC. Notifying morgue.
Abi bir dakika. Bekle abi.
Mustafa abi. Onu bildireceğiz ama.
Girdim. Abi ne yapıyorsun?
Abi sıkma sıkma, birini alacağım, bekle.
Abi geliyoruz. Geldik geldik geldik.
Abi ne oldu? Bir defa ayağına sıktım hemen öldün ya. Abi evet bu delilerin olduğu yer ya.
Neredesin?
Abi üst kattayım, burası sıkıntılı ya.
Evet evet, bura bayağı sıkıntı. Geliyoruz.
Lead the TOC. Suspect down, in need of temps.
Geldik.
Lead, this is TOC.
Kanıt varsa. Abi şu görevi bitirelim ya. Bu görev gerçekten muhtemelen bu oyundaki en zor görevlerden bir tanesi bu.
O ne ya? Biri bir şey mi atıyor bize?
Ne o? Evet evet, biri bize bir şey fırlatıyor. Ha yok, şarjör değiştiriyor.
Ha, tamam abi.
Abi kapıda tuzak yok.
Abi vur gir, vur gir.
Karşıda her yere derinlik var ama. Sağda solda.
Abi gir.
Heh, bu kadar ya.
Onlar derinse biz de deriniz abi.
<laughs>
O ne?
Hayırdır oğlum?
Abi aynı yere çıktık.
Ha evet.
Aynı yer mi bu? Sağda bir yer var abi.
Şu karşıdan devam edelim abi.
Yan eve geçiyor. Nereye abi?
Karşı karşı. Bakayım altına.
Tamam mı abi?
Dur.
Abi aralayalım. Abi yalnız iki kişiyi almamız lazım.
İstersen aralayalım abi ben.
O 5 miydi abi?
Aynen.
Bir dakika açma. 5 değil abi.
İki kişi.
6 mıydı?
Abi sağda yukarı doğru çıkan bir merdiven var. Merdiven boşluğu. Karşıda açık kapı var.
Abi şu ne? Takoz mu ya bu? Aa, fünye ile tekmelemeyin yazıyor abi. Abi şunu katayım mı?
Ne?
Elimde fünye gibi bir şey var.
Ne?
Bu ne?
Abi C4 C4. C4'ü yapıştırıyorsun sonra patlatıyorsun.
Abi kattım bir şeyler ama.
Harbi mi?
Evet abi. Kattım ben.
Sen yok yok, sadece fünyeye bastın sadece.
Yo.
Boş fünyeye bastın.
Geliyor.
Açıyorum.
Dur pompalıyla geliyorum.
Aç abi.
Çekil.
Aa, aldık.
Put your hands up now!
Birini aldık, dur.
Abi üst kata ben bakıyorum.
Officers are waiting outside.
Şuraya biri baksın.
Cuffed and ready.
Evet.
Entry team to TOC.
Abi ne oluyor orada?
Civilian secure.
Aman aman.
This is TOC.
Kim öldü?
Trailers incoming. Proceed with caution.
Mustafa abi?
It's okay, We don't have any guns.
Beni biri öldürdü ama anlamadım lan.
Abi seni öldüreni öldürdüm de.
Don't worry, we're with the police.
Öldün.
Aa, abi buralar deli kaynıyor abi.
Civilian is
Let me go.
Murat abi.
cuffed and good to go.
I didn't do anything.
Mustafa abiyi kaybettik abi.
Abi deliler burada. Abi senin manyaklar burada abi.
Abi evet. Abi bekle, ben onları öldüreceğim de.
How long do you expect us to stay like this?
Mustafa abi öldü ya.
Element to TOC. Shit, we got an officer down.
Entry team, this is TOC. Proceed with mission.
Abi gel gel.
Abi Mustafa abi öldü ya.
Entry team to TOC. Contact is down.
Adam.
Element, this is TOC.
Evidence secure.
Tag 'em and keep moving.
Geliyorum.
Oh, shit.
Neredesin?
Abi bak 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 gidiyor. Deli gördün mü
Ya.
Geceyi aç,
deli?
Aynen aynen.
geceyi aç. Geceyi
Abi dur, temkinli çık, buradan arkamızdan gelmişti. Ben arkaya bakacağım, sen ona bak.
Evet evet. Aynen. Baktım. Abi biraz sert girdin gibi oldu. <laughs>
Abi korkuyorum ya.
Yani korkmakta haklısın tabii ki de.
TOC. Got a suspect down.
TOC to lead. Notifying trailers.
Zipped up and good to go.
Yani biraz korkunç bir yer, evet. Aa!
Hop.
Lan nereden çıktın? Her yerimi yaraladı ya. Kolum bacağım gitti.
Abi yataktan kalktı adam ya.
Got one down.
TOC to element.
All good.
Proceed with mission.
Abi nesiniz ya?
Abi birinin sesi daha geliyor ya.
aç.
Abi.
Öldüm zaten.
Mustafa abi nereye?
Sigara içme.
Tamam abi.
Abi üst tarafta kimse yok değil mi şu anda burada?
Evet evet, üst taraf temiz abi, aşağı inebiliriz.
İnelim abi de bir ses geliyor ya. Birinin sesi geliyor. Gel abi. Aşağıda birini bağladınız mı siz?
Abi bağladık. İki kişi bağladık. Bu da malum yerin laboratuvarı.
Evet abi.
Onu da bulduk. Bir briefing'e bakmam lazım. Hop, bakamadım. Abi daha hiçbir görev bitmemiş ki.
I can't feel my hands.
Harbi mi diyorsun abi?
Laboratuvarı bulduk işte bu. Bildirdik de.
Abi
Niye böyle oldu?
Abi muhtemelen sağda solda keşler var.
Abi devam. Abi şu kapıyı es geçtim.
Abi bir dakika. Biz buradan yukarıya mı çıktık? Neyse bakalım abi.
Tamam temiz. Temiz temiz.
Temiz mi abi?
Evet.
Abi bir de şurada bir şey var. Bir baksana, bir sesler geliyor ama.
Bakıyorum. Abi tuzak yok. Hiçbir şey yok gibi. Sağda derinlik var sadece. Başka bir şey görmüyorum.
Aç abi.
Açtım. Solda da derinlik varmış.
Abi.
Sola baktım. Temiz.
Abi yatak odası gibi de bu manyaklar yataktan da fırlıyorlar.
Bakıyorum. Temiz.
Abi bir de bu hapçılar var ya, iyi koşuyorlar ha. Fena hızlılar yani.
Abi bu biraz şey ya. Harbi. Ya biz de iyi koşarız korktuğumuz zaman da.
Abi biri var deli galiba.
<laughs> Aynen.
LSPD, down now!
Abi koruyorum seni.
Get down now!
Please, no! I had nothing to do with this.
Ablacım yat abicim.
Bak ya.
Call my pharmacy and they'll sort this out.
Şu kapının altına bakıyorum.
Bak abi.
This is TOC. Trailer's ready.
Burası kapalı bir odaya çıkıyor. Bir şey yok, temiz.
Abi ya oradadır ya burada.
Karşıdaki kapıya bakıyorum. Evet, tuzak yok. Karşıda derinlik var abi. Açıyorum.
Aç abi. Abi iyi misin?
Niye bana ateş ettin kardeşim ya? Bana biri ateş etti ya. Anlamadım. Yoksa flash bombası mı koymuşlar oraya? Onu da anlamadım. Bomba yoktu.
Aldın mı abi sen adamı?
Almışım herhalde. Aa, aynen ölmüş. Ateşin geldiği yöne sıktım yani. Görmedim.
Element, this is TOC. Secure the area and we'll send forensics in.
Aynen. Buymuş. Saçmalığıyla
Suspect cuffed and
TOC here.
sıktığı için vuramadı muhtemelen.
Notifying Thames.
Abi arkanı kolluyorum.
Abi dışarıya çıktım.
Tamam, dışarıya çıkmadan gel şu evi temizleyelim.
Geldim abi.
Bir odaya çıkıyor abi.
Aç abi.
Temiz.
Ha, tamam bu benim açtığım oda.
Aynen.
Abi bir de şurada dışarıya açılan bir yer var ya.
Aynen aynen. Geliyorum.
Gel abi.
Neredesin?
Buradayım abi.
Neredesin? Heh. Mustafa abi öldü ya.
Abi bir ses geliyor ama anlamadım. Bu farklı bir ev mi?
Yo aynısı. Burada tutukladığımız adam var. Evet. Tuzak yok. Aynen.
Ben sıktım abi. Tamam aç abi aç, görüyorum.
Evet tamam. Burayı temizledik o zaman.
Gir abi.
Temiz.
Abi tamam yukarıdan indik buraya. Oraya da gittik.
Tamam o zaman çıkalım abi.
Nereye abi? Başka bir ev daha mı var?
Yani evet başka bir ev daha vardı sanki burada. Yukarıda mıydı o ev?
Abi şuradan bakalım hemen. Şu yan taraftaki ev olabilir mi abi? Başka çünkü ev yok.
Olabilir abi. Şurada bir ev var. Bak bak sola.
Ne abi? Şuraya gireceğiz abi işte.
Oraya gidiliyor mu?
Abi gidiliyor gidiliyor, yer var. Evet abi gel.
Abi şuraya diyorum ama. Murat abi. Yok gidilmiyor.
Abi orası değil. Bura bura.
Gidilmiyor evet. Geliyorum.
Abi iyi de burası bizim girdiğimiz yer. Abi buraya mı temizlemedik acaba?
Evet. Abi muhtemelen
Abi gel. Açmadığımız kapılar var.
temizlemedik. Direkt ön kapıdan mı girdin?
Ne abi? Evet evet.
Direkt tamam geldim. Geliyorum.
Abi delinin sesi geliyor ama.
Yani her yere saklanabilir o yüzden. Aa burada bir duvar kırığı var abi. Gel buraya.
Hop.
Benim.
Abi abi abi.
Benim. Tamam temiz. Ben sana...
Abi orada tamam.
Aa. Bu ne? Ben sana çok rehavete kapılacağız.
Gel abi orası ilk girdiğimiz yer zaten.
Aniden var ya karşımıza çıkacak. Üst kata çıktık mı?
Abi şuradan aça aça gelmişiz zaten. Çık abi.
Üst kata da çıktık ya.
Evet abi kırmışız. Kapı mapı bir şey bırakmamışız.
Gel gel. Burada kapalı kapı var.
Ses.
Ses var abi. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Abi?
Benlik değil abi. Sana sıkıyorlar diye şey yaptım ben.
Bana sık. Ben hiç görmüyorum nereden sıktığını.
Oo.
Gördüm. Deli.
Oh!
Ne oldu abi?
Abi nereden sıktığını hiç görmedim ya. Tamam. Al abi çok iyi. Şuradan bir yerden sıktı bana ama hiç görmedim. Abi burada yatakta yatan bir tane kadın var.
TOC to lead. Secure it.
Ölüyor gibi, ölüm döşeğinde gibi.
Keep going.
Aç abi, bağlayalım hemen. Uyandırma.
Kapı kilitli. Bebek mi bu?
Element to TOC.
Aa.
Got a civilian down here. Need Thames now.
Abi çocuk bu.
TOC here. Medical assistance is standing by.
Evet evet.
Ay adiler vay. Abi ses var.
Ses var. Ses var.
Abi bir dakika, muhtemelen şeyde solda. Neredesin abi?
Temiz, arkandan, arkanı kolluyor. Kaçtı değil mi bir yere?
Abi kaçtı, arkamızdan mı dolandı ona bakıyorum ya.
Net gördün mü?
Abi biri bağırıyor da.
Aynen.
Allah'ım gene arkadan bıçaklayacaklar diye tribe giriyorum.
Ya nereye gittin? Aa! O ne lan? Yok. Kafayı yedim herhalde. Benim ben.
Geliyorum babacığım.
Baba bir oyun oynuyor.
Tamam geliyorum tatlım.
<laughs>
Tamam geliyorum babacığım.
The fuck? Somebody ratted. They're coming in.
Abi.
Flush everything. Who ratted?
Abi inmiş mi diğeri de?
Evet evet. Burada iki tane ölü var.
TOC reporting. Exercise some restraint.
Ne kaldı görev ya? Tüm sivilleri kurtar. İki zanlı tutukla kaosa düzen getir. Allah Allah.
Abi gene bir ses var ama.
Yok ya. Az kaldı. Aha. Abi tutukladığım adam.
Ne?
Şimdi tutukladıklarım.
Out the door! Out the door! Cops!
Abi nerede bu adamlar ya?
Police!
Buradaymış.
TOC to entry team. Coroner standing by.
Abi biz buraları temizledik. Bu adamlar yine de gelmiş buraya. Murat abi geliyorum.
Gel abi.
Neredesin? Abi dışarı çıkalım ya.
Arkandayım abi şu an.
Öldüm ya. Onlar devam ediyor operasyona.
Dışarı çıkalım, burada bir şey yok.
Abi şu yan taraftaki ev.
İşte oradan girdik zaten, buradan çıktık.
Abi yanlışım var ya.
Buradan girdik işte.
Abi burası. En dıştan bir baksak.
Şurada bir kapı var. Biz buraya da gireceğiz mi ya? Abi gel buraya girelim.
Abi muhtemelen oraya gidemeyiz gibime geliyor ama gidelim. Abi zaten burası bizim tırmandığımız şey değil mi?
İlk geldiğimiz yer. Burada bir şey yok abi, tamam.
Evet.
Burada bir şey yok. Burada hiçbir şey yok, tamam.
Abi şurada tırmanacak bir yer daha var. Gel abi.
Geliyorum. Şey, hızlı koşma falan yok mu ya? Şu mu? Neredesin?
Abi direkt karşıya gel.
Nerede? Geliyorum bir tanem, geliyorum.
E tamam abi. Şuradan mı gireceğiz abi acaba?
Gel abi, arka bahçeden gideceğiz herhalde. Şu kapıyı direkt açıyorum ya.
Abi bir dakika. Şurada bir garaj gibi bir yer var. Abi mağara var aşağıda ya.
Aa. Neredesin?
Abi gel gel arkadan gel.
Geldim.
They found us!
Adam kaçtı abi.
Tamam. Gel gel gel.
Abi.
They're looking for evidence.
Flash atıyorum. Dur.
What the fuck?
Geldim. İki zanlı tutukla görevini yapamadık da yani yapacak bir şey yok.
Entry team to TOC. We have a suspect down here. Need 10. Got them all zipped up.
Entry team, this is TOC. EMTs and trailers are standing by.
Adamların hepsi cayır cayır ateş ediyor bize.
Abi burası bayağı karışıktı biliyorsun değil mi?
Evet.
Çok yan yana ayrılmayalım. Gel abi.
Devam.
Aşağıdan gidelim abi.
Bir saniye ne görevi kaldığına bakayım. Tüm sivilleri kurtar, kaosa düzen getir. Tamam.
Aynen aynen abi. Buranın en dibine kadar inmiştik hatırlıyor musun? En son mermi falan bitti.
Evet abi.
Mühimmat bitti.
Lead to TOC. We got a suspect here in need of medical attention.
Bunu biz mi vurduk ya?
TOC reporting. Stabilize them and we'll send EMTs.
Bilmiyorum ki.
Aynen abi bu ilk aldığımız adam düşmüş.
Oradan bir yere gitmiyor herhalde. Gel abi. Şu kırmızı yerden devam.
Abi geliyorum.
Gel abi. Hoppa. Selamun aleyküm. Allah. Bura nereye çıktı? Abi tünelin ucu bombok bir yere çıktı.
Abi nerede?
Bilmiyorum. Aa, karşıya açtı. Üst tarafı görmüyorum. Ha, üst tarafta bir şey yok. İyi. Kapıyı açtı.
Abi dışarıda da olabilir. Bir dakika. Abi bu taraf temiz benim baktığım yer.
Tamam.
Aa göremedim bile ya. Dışarıda abi dışarıda.
Tamam, geliyorum bir tane. Öldün mü sen?
Oho. Sağında abi.
Abi olamaz ya. Nerede? Yok ki. Nerede?
Abi muhtemelen kapıdan içeriye mi girdi o karşıdan? Oradan bak.
Çıkarsa kafasını.
Abi gördün mü kapının <laughs> yanında? Gidiyor.
Abi ben bu görevden çıkmak istiyorum ya.
Talk.
Çık abi çık.
Officer is down. We need evac.
Lead, this is TOC. Proceed with mission.
Aha.
O ne be?
Lan. O ne lan?
Police, don't move! Hands in the air! Police, get down!
Yat lan yere.
Act within
Yat lan
Police, hands
your
yere.
up!
ROE.
I got you. Don't worry.
İlla vurmamız mı lazım?
Civilian is ready. Lead to TOC. Civilian ready for transport.
Lead, this is TOC.
Abi bitti.
Mission cleared. Report to center.
Yine iki tane <laughs> şehit verdik.
Geliyor abi. Abi hiç göremedim adamı.
Evet ya.
Abi çok sıkıntı ya.
Ben zaten göremedim ki. Perdenin arkasındaymış. Girdim patır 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 hoppa öldü.
<laughs> Yani buraya evet bayağı sıkıntılı bir görev bu. D iyi aldık yine.
Ana D verdi lan.
Tüm sivilleri kurtar diyor ya abi. Onu mu? Ha, iki zanlı tutukla görevini yapamadığımız için D verdi. Onu da yapsak 10 numaraydı.
Muhtemelen de abi. Ya karanlık bir de bunlar çok hızlı hareket ediyor abi.
Yarın neredesiniz abi?
Abiler elinize sağlık.
Eyvallah abi, teşekkür ediyorum.
Görüşmek üzere. Kaydı kapatıyorum.
Görüşmek üzere. Şunlara bir bakalım.
Bilmiyorum.
Evet.